Manuel test yaparken ürün geliştirmenin farklı aşamalarında kullanılan kurulum sunucularını da ürünü test etmeniz gerekebiliyor. Dolayısıyla farklı değerlere ihtiyacınız olabilir. Farklı değerler deyince aklımıza ilk gelecek şey neydi? Programlama dillerindeki değişkenler. Değil mi? Ortama göre değişik değer alacak değişkene ihtiyacınız var. İşte bunun için öncelikle örnek olarak Development, Q A, U A T diye üç tane environment oluşturdum. Environment farklı çevresel değişkenler değil. Farklı sunucuları, farklı kurulum ortamlarını temsilen üç ortam oluşturdum. Kod önce development'ta geliştirilir. Sonra Q A ortamına kurulur, test edilir. En son bitince arada bir U A T, Unit Under Test ortamına kurulabilir. O daha çok sizin çalıştığınız şirketin stratejisiyle alakalı. Herhangi bir environment ekleyeceksiniz. Artı ile ekliyorsunuz. Şimdi ekledim diye ben ekledim. Şurada development'a bakalım. Arkadaşlar, baktığım zaman development'ta bir değişken ekledim. Görüyor musunuz? Development environment'a özgü bir değişken ekledim. Aynı değişkenden Q A'de de var. Bakın aynı ama bunun değeri iki. Başka başka environment takım değeri de U A T'di. Bunun değeri kaç? Bunun değeri üç. İşte burada koduma geldiğim zaman örnek olarak şunu örnek vereyim önce size. Bakın kodumda şurada istediğim environment seçebiliyorum. Dedim ki development seç. Ve bütün environment'ta post I D değişken olarak tanımlı ya. Bakın post I D'nin değeri bir bu environment. Dolayısıyla herhangi bir değer yazmaya gerek kalmadan normalde önceden buraya bir yazıyordum. Değişkenin değeri neyse onu koyuyor POSTMAN. Send dediğimde de onu çalıştırıyor. Tamam. Bakalım, bak konsola bak. Kontrol ettiğiniz zaman ne göndermiş görüyorsunuz POSTMAN. Bir göndermiş. Tamam, çok güzel. Kaydedelim. Şimdi bakın aynı şeyi diğer get'te de göstereyim. Bu query parametresi olan da. Bunda da aynı şekilde. Query parametresi şurada kısma value yazacağım ama yine değişken yazıp ama environment'ı bu sefer de U A T seçilmesi üç olması lazım değil mi? Send diyorum. Konsola baktığınız zaman bakın üç göndermiş. Böylelikle değişken kullanarak farklı ortamlarda manuel test yapabilirsiniz. Her ne kadar POSTMAN testin altında e, kendiniz bir scripting de yazmanıza izin verse de biz REST Assured'da gerekli test kodlarını yazacağımız için POSTMAN'ın bu özelliğine ihtiyaç duymuyoruz.